Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Ben Karmelo, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün Blox Fruits'e devam etmiyoruz. Şaka şaka. Tabii ki devam ediyoruz. Ama sol tarafa bir bakın. Orada ben bir şeyin üstünü kapattım. Nedir o? Level'ım. Sizce kaç level oldum? Aklınızdan tahminleri yapın, yorumlara yazın. Az sonra göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi dostlar, yeni kız arkadaşımla kafede oturup bir çay kahve içiyorduk ya. Canim, fruit vereyim mi, ister misin? İstemiyor mu? Latte ısmarlayayım. Onu da istemiyorsun. Cappuccino? O da yok. E ne istiyorsun sen? Vay lan kıza bak, level kasmak istiyorum diyor. Tamam yavrum, bekle, bugün level da kasacağız. Her şeyi de yapacağız. O zaman haydi başlayalım. Gel pazarcı dayıya gidelim de sana oradan güzel bir meyve alayım. Gel takip et beni. Ya nasıl da geliyor görüyor musunuz arkadaşlar? Dayı sen de yandan yandan bakıyorsun, fark etmedim zannetme bak. Gözlerini de alırım, bıyıklarını da yolarım, haberin olsun. Neyse dayıcım, bırakalım bu işleri de birazcık meyve açalım, ne dersin? Kaç lira istiyorsun dayıcım? 189 bin mi? Oğlum para mı lan o? Ver bana oradan random bir fruit. Ne verdin yavrum? Vay dayıma bak sen. Bize kıyak geçti. Bana control fruit verdi lan. Evet dostlar, yanlış görmüyorsunuz. Magma meyvesi değişiyor. Çünkü artık görebileceğimiz çoğu şeyini gördük. İlk skillini avaken yaptık. İkinciyi yaptık. Üçüncüyü yaptık. Artık yeni bir meyve yemek lazım diyorum. Ve ben bu meyveyi yiyorum yavrum. Eating fruit. Ye. İşte bu koçum. Bak canim benim afiyet yazıyor. Teşekkür ediyorum yavrum. Çok sağ ol. Evet, artık meyvemizi de yediğimize göre ne yapıyoruz dostlar? Sol taraftaki engeli açıyoruz. Açıl susam açıl. Tam 1100 level oldum. Peki 1100 level oldum demek ne demek? Hot and cold açıldı demek. Yavrum o zaman hadi biz çaylarımızı hızlıca içelim de şu hot and cold'a bir gidelim yahu. Hadi bakalım. Ve geldik dostlar. Burası size bir yerden tanıdık gelecektir. Tabii ki de raid yapmak için girdiğimiz yer. Ama biz bu sefer raid'e girmeyeceğiz. Buraya gideceğim ve quest alacağım. Yalnız koçum saçları şekil şukul yapmışsın. Ben seni hiç sevmedim. Ama mecbur. Hadi görevi alacağız yani senden. Ne yapalım? Ne? 25,5 milyon exp mi? Bak işte şimdi seni sevmeye başladım yavrum. Hadi görüşürüz. Yavrum at bana oradan bir Z skill'i. Bu ne arkadaşlar? Etrafa radar yaptı lan bu. Evet çok güzel. Hiçbir şey anlamadım. Ama olsun. Biz ikinci skill'i de bir deneyelim. Kontrol. Levitate.
Ana adam nereye gitti lan? Önce Z'ye atıp alanı bir kontrol ediyoruz. Onun üstüne de skill'leri basıyoruz. Oo, kafasına indirdim.
Nasıl?
Kaç level atladın koçum sen? 39 level atladı. Çok güzel. Evet arkadaşlar, çok değişik bir meyveye benziyor. Ben bunun diğer skill'lerini de görmek istiyorum. O yüzden bu meyveyi kasacağım. Ama kasmadan önce ne yapacağız? Oğlum benim burada birikmiş tam 528 tane puanım var. Şimdi onları buraya dağıtacağım. Siricim, 528'i 3'e böler misin?
528 bölü 376 eder.
Evet, ilk 176 puanımızı yakın dövüşe veriyoruz. Diğerini ise defansa veriyoruz. Tabii ki son olarak diğerini de meyveye veriyoruz adoslar ve her şey bence çok güzel oldu. O zaman ne duruyoruz? Şu meyveyi birazcık kasalım ya. Ya bak, siz beni şu anda kızdırdınız. Çok kızdırdınız beni. Ben şimdi sizi bir kontrol edeyim de siz görün gününüzü. Hazır mısınız yavrum? Kaldır taşı. Adam olun. Kafanıza asteroid yemeye hazır mısınız gençler? Alın bakayım. Evet dostlar, görüyorsunuz kontrol meyvesini şu anda 80'e kadar getirdim. Şimdi onu 150 yapacağım ve diğer skill'i de açacağım. Size onu da göstereceğim. Bekleyin, geliyorum. Ve hop, parmağımı şıklattım. Sağ tarafa açtım. Bak bakayım ne var orada? Gördün mü? C skill'ini açtım. Bak yavrum, ben bu alan içindeki istediğim her şeyi havaya kaldırabiliyorum. Gördün mü? Ve bunu istediğim yere fırlatabiliyorum. Mesela aha da buraya. Bitti mi? Bitmedi tabii ki. Mesela geldik mi? Bakın burada odunlar var değil mi? Hop, buradan bir parça kaya alabiliyorum. Adamın kafasına doğru şuradan fırlatıyorsun dostum. Gördün mü? Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Mesela şurada gördüğünüz ağaç. Bakın şu üstünü kopartmak istiyorum. Hop, koparttım, gördün mü? Şimdi adama bunu bir fırlatıyorsun. Hop, tam kafaya. Koçum, LeBron James böyle atamadı. Sen neyin hesabını yapıyorsun? Evet, o zaman hazırsak diğer skill ile birlikte bunu da birleştirelim ve kullanalım. Anam bir şey geliyor ama. Yavrum sen o hareketi bir daha yap. Ben bir daha izlemek istiyorum. Siz ikiniz bir takılın bakayım benim peşime. Şu ağaçtan size kafanıza önce bir atayım ben. Al yavrum. Şu kar parçalarını da size bir atayım. O da yetmez. Şunu kaldırayım abi direkt kafana. Heh. Bunlar size yetti mi koçum? Bunlar da mı yetmedi? Tamam. O zaman gelin. Yetmediyse gelin oğlum. Bizde olay çok.
<laughs> Ne oldu la, dünyanı mı şaşırdın? Bu taraftayım, bu tarafta. Alo. Hop. Hadi yürü git işine bak. Sen de şunu al kafana. Hey yavrum be. Kardeşim ben şunun üstüne bir çıkabilir miyim? Ben buradan her şeyi kontrol etmek istiyorum. Sen bir git bakayım. Uzakta bir adam var. Al bakayım şunu. Hadi yürü git işine bak. Şunu da kaldır. Allah Allah, ne bu dağınıklık ya. Her tarafı kontrol edeceğim ya. Bak bak, kamp ateşinin oraya çöp atmışlar. Al yavrum o çöpü. At şunun kafasına. Çok güzel. Kaldır, indir. Kaldır, indir. Ve son kez kaldır, getir, indir. Ya oğlum ben oraya mı attım onu? Ben onu oraya mı attım arkadaşlar? Oğlum bak çok sinirlendim. Bak şunu bir kaldıracağım şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya sanki biz bilmiyoruz kardeşim onu öyle atmasını ya. Evet dostlar, bu kadar sinirlenmeye gerek yok. Bizim çünkü niye? İşimiz gücümüz var yavrum. Biz işimize gücümüze gideceğiz. Görüşürüz. Ve kapıyı açıyorum, sizi karşılıyorum. Neredeyim? Kafedeyim. Peki niye kafedeyim dostlar? Size hemen şimdi onu da gösteriyorum. Meyveci, sen bana stoklardaki meyvelerini bir göstersene bakayım. Evet bakıyoruz dostlar, ne varmış burada, ne varmış? Aa, doğuk mu varmış? Hiç bilmiyordum. E yavrum, kontrol meyvesini gösterdik. Bunu görüntüsü güzel. Evet, şekli şuklu var ama kasması zor ve kullanması zor a dostlar. O yüzden ne yapıyoruz? Doğuk meyvesini 2 milyon 800 bin paraya alıyoruz. O zaman bu yaptığım hareket için bir alkışı hak etmedim mi? Bence hak ettim. Peki kafede oturup bir tereyağlı İskender yemeği hak etmedim mi? Bence onu da hak ettim. Ve evet, geldik en güzel yere. Ben bu meyvenin burada olduğunu nereden biliyordum? Tabii ki Discord'daki botumuzdan biliyordum dostlar. Eğer hala katılmayan varsa Discord'umuza katılsın. Çünkü oradaki bot komut bölümüne stok yazarak şu anda meyvecide neler var görebilirsiniz. Zaten ben de bu meyveyi oradan gördüm. Evet arkadaşlar, bugünkü <laughs> video biraz değişik oldu, ben de farkındayım ama size de kontrol meyvesini göstermiş oldum. Artık bir dahaki bölümde doğuk meyvesini kasarız ve bunun raidlerine de başlarız diye düşünüyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.